Afşin Hatipoğlu merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Ya önce şeyi sorarak başlamak istedim ben hukukçu olmanıza binaen bu umut hakkı meselesi. Yani umut hakkını Bahçeli hani bilerek kullandı diye anlıyorum ben. Ne demek umut hakkı? Müebbet hapis cezasına çarptırılmış kişiler için değil mi? AİHM'in bir kararı vardı galiba bununla ilgili. Hani bir kişi hayatının sonuna kadar cezaevinde tutulamaz, tutulması doğru değildir. <clears throat> İşte bir noktadan sonra e, cezası siz daha iyi anlatırsınız hukukçu olarak, yani başka bir şeye evrilebilir falan gibisinden gündeme gelmişti. İşin enteresanı, bakıyorum bu umut hakkı ne zaman konuşulmuş diye Mezopotamya Haber Ajansı geçtiğimiz Eylül'de e, bununla ilgili bir, bir makale yayınlamış uzun falan. DEM Parti Hukuk Komisyonu bunu birkaç ay önce gündeme getirmiş falan. Enteresan, yani gündeme gelir olmuş e, son bir, son bir süredir. Onun için onu merak ettim. E, Gökçer Tahincioğlu da şunu yazmış ama önce bir umut hakkını sorayım size.
Şimdi e, Sayın Bahçeli öyle bir manşet attı ki kimse umut hakkını falan konuşmaz hale geldi. Yani kimsenin artık umurunda değil e, umut hakkı. Çünkü e, APO'nun meclise gelmesinin tahayyülü, bunun düşünülmesi umut hakkının bir kere çok üstüne çıktı. Neden diyeceksiniz? Bir kere burada mantıksal bir tezat var Nevşin Hanım. Umut hakkını anlatacağım ama o da şu: bir kere APO'nun e, meclise gelmesi için özgür olması lazım. Yani ev hapsi demek gerçekten evde hapsedilmek demek. Yani evden çıkmamak demek.
Hı hı.
İki, e, orada hapsinin devam edilmesi demek, hapiste devam etmek demektir.
Hı.
Üçüncüsü denetimli serbestliktir. Şartlı tahliyedir. Yani e, belli bir kapalıda cezayı çektim, belli bir işte açıkta çektim vesaire.
Hı.
Oradaki komisyon kararıyla denetimli serbestliğine izin verilmesi demektir. Şimdi bu denetimli serbestliğine izin verilmesini umut hakkıyla bağlayıp izah edeceğiz ama şimdi teorik olarak şöyle bir mantıksal hata var. Sayın Bahçeli diyor ki APO gelsin, DEM Parti grubunda konuşsun. Sonra diyor umut hakkını değerlendirelim. Değil mi? Öyle açıklaması o şekilde. Önce gelsin konuşsun, terörü lağvetsin, sonra değerlendirelim. Peki nasıl gelecek adam? Kelepçeyle mi getireceksiniz? Sekbisten mi bağlayacaksınız? Geçen yaptığı açıklama zaten hani beyanda bulunsun, terörü bitirsin demesi zaten tecritin kalkması anlamına geliyordu. Ama Sayın Bahçeli yani liste fiyatını öyle bir yerden koydu ki ne pazarlık yapacağını insanlar şaşırır hale geldi. Bakın iki bin beş yılında e, K C K'nın başlamasıyla birlikte ve akabindeki bu akil adamlar süreci, açılım sürecinde Kandil'in açıklaması var. Diyor ki e, Öcalan çıksın kongrede bize silah bırakma çağrısı yapsın kendi kongremizde.
Hı.
Sayın Bahçeli Kandil'in yaptığı açıklamanın bile üstüne çıktı. Bakın Kandil, bu karasular, kara yılanlar vesaireler bile Bahçeli'nin istediğini Öcalan için istemeyi akıl edemediler. Çok vahim bir olay bu. Adam diyor ki meclise gelsin konuşsun diyor. Adamın kendi terör örgütünün yöneticileri diyor ki Bizim kongremize gelip konuşsa yeter diyor. Bahçeli diyor ki yetmez diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelsin konuşsun diyor. Sonra diyor umut hakkını değerlendirelim. Peki umut hakkını sonra değerlendireceksiniz de adamı İmralı'dan meclise hangi hukuki mevzuat kapsamında getireceksiniz? Nasıl olacak bu?
Vallahi Afşin Bey çok doğru söylediniz hukukçu olarak. Fakat şöyle de bir şey var ya. Mesela M H P tabanı kızmıyor ne olursa olsun. Çünkü şöyle düşünülüyor. Ya sonuçta Devlet Bahçeli devletin sesi gibi şey. Demek ki devletin bir bildiği var kardeşim.
Şimdi ona geleceğiz, ona geleceğiz.
Biz devletten iyi mi bileceğiz? Evet.
Ona geleceğiz. Şimdi umut hakkının ne olduğunu bu önce kısa bir giriş yapalım. Mantıksal sıkıntıyı.
Olur.
Şimdi teorik olarak şunu diyelim. Bizim infaz kanunumuza göre ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan bir kişi otuz yılı hapishanede tamamladığında, otuz yılı hapishanede tamamladığında komisyon kararıyla e, şartlı olarak serbest bırakılabilir. Bunu bir kere altını çizelim. Bu bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin infaz mevzuatı. Yani bir kişi diyelim ki herhangi bir kişi APO'yu bir tarafa bırakın. Herhangi bir kişi işte ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yedi. Örneğin tasarlayarak birini öldürdü. otuz, otuz yıl sonra, içeride cezasını çektikten otuz yıl sonra eğer komisyon karar verirse onu dışarı çıkartabilirler. O da selahiyeti yani e, takdiri yönetime aittir.
Hmm.
Yapılır değil. Yapılabilir. Şimdi bunu aldık koyduk. Bu bizim mevzuatımız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki hayır diyor. Sen diyor bir kişiyi maksimum cezaevinde yirmi beş yıl yatırabilirsin diyor.
Hmm.
Çünkü diyor bir kişi eğer ömür boyu hapiste durursa zaten bu idam demektir. Ölüm cezası demektir. Ha sen idamı kaldırmamışsın, ha kaldırıp bir adamı ömür boyu hapiste tutmuşsun. Bu ikisi birbiriyle eşittir diyor. Anlatabildim mi? O nedenle de diyor sen maksimum yirmi beş yıl bir kişiyi tutabilirsin diyor. Şimdi bu APO için hesaplandığında Şubat iki bin yirmi dörde geliyor. Şubat iki bin yirmi dört. Biz şimdi hangi yıldayız? iki bin yirmi dört. Şubat'ı geçtik mi? Geçtik. Sizin biraz önce bahsetmiş olduğunuz e, umut hakkı ile ilgili haberlere dikkat edin. Hepsi Şubat'tan sonra arttırılmaya başlandı ve çıkmaya başladı. Tarihlerine dikkat edin. Şimdi teorik olarak ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına göre Şubat iki bin yirmi dörtten itibaren Türkiye APO'yu denetimli olarak dışarı çıkartırsa, şartlı olarak tahliye ederse bu Avrupa'nın hukuk ilkelerine uygun oluyor. Bunu koyduk kenara.
Hmm.
Bizim kanunumuz ne demişti? otuz yıl demişti. Şimdi ikisini karşılaştıralım. Anayasamız ne diyor? Amir hükmünde. Uluslararası sözleşmelerle diyor. Uluslararası sözleşmeler kapsamında tabi olduğun kanunlar vesaireler varsa oradaki uluslararası sözleşmenin kararları senin kanunlarının üstündedir diyor. Tamam? Anayasa madde doksan ya da doksan iki. Onun üstündedir diyor. Şimdi biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne tarafız. Doğru mu? O adamın vermiş olduğu kararı biz anayasamıza göre kendi infaz kanunumuzun üstünde tutmamız lazım.
Tamam.
Bunu bir arada da değerlendirdiğimizde yarın Adalet Bakanlığı'nın kuracağı bir komisyon Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği bu karar ve anayasanın ilgili maddesi gereği yirmi beş yıldırı dolduran Abdullah Öcalan e, umut hakkı kapsamında ev hapsine ya da işte şartlı tahliyesine, ki burada ev hapsi bile söz konusu değil, onu söyleyelim.
Hmm.
Şartlı tahliyesine karar verilmiştir denilirse
Yani, yani bir yasal değişikliğe falan gerek de olmaz diyorsunuz siz.
yok, gerek yok. Hayır, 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 hiç gerek yok.
Heh, anladım. Bu ahis kararına atıf yapar, komisyon çıkar.
Hiç gerek yok. Çünkü siz tabii, tabii atıf yapar.
Peki bunu, peki bunu bir dakika, e, te-, teknik olarak Cumhurbaşkanı ka-, kararıyla falan mı çıkar? Hani şimdi bu K H K'larla yönetiliyor ya, öyle bir öyle, o.
Hayır, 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 hiç. Cumhurbaşkanı avukatları başvuracak.
Hı. Hı.
Bir dilekçe yazacak. İşte anayasanın şu hükmü, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin şu kararları, işte infazın şu kararları bir arada değerlendirildiğinde işte müvekkilimiz Abdullah Öcalan'ın şu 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 tarihte işlediği suçtan yirmi beş yıl geçmesi e, göz önünde bulundurulduğunda komisyona sevki uygun görüldüğü takdirde şartlı tahliye hükümlerinin uygulanması.
Anladım, anladım, anladım. Anladım. Anladım.
Bitti. Bu kadar basit.
Anladım. E peki siyaseten bunu nereye oturttunuz? Ne diyorsunuz?
<laughs> Şimdi bu demir leblebiyi kırmak için yapılan bir açıklama. Neden? Şimdi insanlar ne bekliyordu? Ev hapsi, hatta onun öncesinde tecritin kaldırılması. Demin beklentisi o kadar düşüktü ki. Diyordu ki ya avukatıyla veya kardeşiyle görüştürün bari. Sayın Bahçeli dedi ki ya onlar yetmez. Biz sizi komple kucaklaştıralım, DEM Parti grubuna gelsin dedi. DEM Partililer kendileri şaşırdı. Ben açıklamalarına bakıyorum. Adamların bütün ezberi bozuldu. Şaşırıp kaldılar. Dediler ki ya bu nasıl iş? Biz ne istedik? Adamlar bize şimdi ne veriyorlar? Onun için e, bu çok ileri bir, şöyle izah edelim, bu çok e, ileride bir açıklama. Kürt siyasetinin e, tarafları açısından bile e, oldukça şaşırtıcı. O nedenle Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu e, bu açıklamalar kendi tabanından büyük tepkiyle karşılanacak bir kere. Dile getirmeseler de e, yan, yakında yankılarını duyacağız. Ayrıca Türk milliyetçileri sadece M H P çatısı altında e, olmadığı için de e, Zafer Partisi, İyi Parti, Yavuz Ağıralioğlu'nun kurmuş olduğu parti, bunlarla birlikte değerlendirdiğinizde e, Türk milliyetçileri için çok büyük bir tartışmanın e, kapısının aralandığını aslında öngörmemiz gerekir. Ama bununla beraber de e, APO gerçekten meclise gelip konuşabilir mi? E, bu çok söz konusu değil. Yani e, oradan kapıdan içeri giremez. Çünkü Sayın Bahçeli tamam kendi tabanında net kabul edilen bir lider ama bir toplumsal karşılık var. otuz bin kişinin katilinden bahsediyoruz. Yani trilyonlarca dolarlık ülkeye zarar vermiş, ülkeyi onlarca yıl geriye atmış bir isimden bahsediyoruz. Onun için e, bu çok olası değil açıkçası. Onun için e, bunlarla beraber düşündüğümüzde biz e, Sayın Bahçeli'nin açıklamalarını itidalli takip etmemiz lazım. Çünkü bunlar yapılacak işler değil. Bu daha küçüklerinin kabulü için gereken hususlar. Yani e, Sayın Bahçeli daha az şeyleri vermek için e, bunları uyguluyor açıkçası. Nevşin Hanım, siz yokken ben durumu toplamaya çalıştım.
İyi yaptınız, çok iyi yaptınız. Ağzınıza sağlık. Şimdi ben burada şunu soracağım.
Eyvallah.
Şimdi burada müs-, e, C H P içerisinde Mansur Yavaş'ın hemen çok sert tepki gösterdiğini gördük. Özgür Özel biraz daha başka bir şey söyledi.
Ee, yani dedi ki ana, anaları ağlamayacaksa, özetliyorum, ben buna her halükarda destek veririm dedi ama, ama işte C H P'nin amalarını koydu. Yani bir yuvarlak masa kurulsun, tüm muhalefet için değer alsın, madem öyle olsun falan. Bir yuvarlak masa, yani böyle bir inisiyatif var mı muhalefet içerisinde? Anladığım kadarıyla İYİ Parti'de böyle bir inisiyatif, böyle bir niyet yok.
Ya Ya şöyle bir şey var. Bir kere demin işte siz e, yokken izah ettim.
Hı hı.
Tekrar şey yapayım. E, M H P artık Türk milliyetçilerini tek başına temsil eden noktada değil. Yani M H P artık onun çok uzağında. Artık İYİ Parti var.
Hı hı.
Zafer Partisi var. İşte Yavuz Ağıralioğlu bir parti kuruyor. Öyle veya böyle bir Büyük Birlik Partisi var. Ufak tefek diğer organizasyonları bir tarafa bırakacak olsanız Türk milliyetçiliğinin sadece bir tane yorumu M H P'dir. Yani ülkücülük Türk milliyetçiliğinin bir yorumudur. Mesela C H P'nin de içinde ulusalcılar. Mesela Tanju Özcan da Türk milliyetçisiyim diyor değil mi? Bolulu Tanju Özcan da diyor.
Evet.
Bu adam da Türk milliyetçisi baktığınızda. Belki Muharrem İnce de kendine göre Türk milliyetçisi. Bunlar bir yorum. M H P'deki yorum, M H P'deki ülkücülük yorumu o bile artık tek başına temsil edilmiyor. Mesela bir önceki süreçte iki bin on iki on üçlerde dikkat edecek olursanız orada İYİ Parti'de, Zafer Partisi de yoktu. Yavuz Ağıralioğlu gibi bir figür de yoktu.
Doğru.
Şimdi bugün bu iki parti, bir de yeni kurulacak üç parti diyelim. Bu üç parti biz ülkücülük iddiası taşıyoruz diyen partiler. Yani sadece kuru kuruya Türk milliyetçiliği değil, mesela umdelerine sahip çıkıyor. Hepsi Türkeş'e sahip çıkıyor. Hepsi işte Turani değerlere sahip çıkıyor.
Hı.
Hepsi Türk dünyasına sahip çıkıyor. Hepsi İslamiyet öncesi Türk devletlerine sahip çıkıyor. Bunlar göstermelik veya sembolik olarak e, ülkücülük adı altında sahip çıkılan e, nosyonlardır. Onun için bunların hepsine e, sahip çıkıyorlar. Sayın Bahçeli artık yalnız değil. Bakın e, dikkat edin, açıklaması sırasında alkışlamada bile bir iki saniye tereddüt ettiler.
Hı.
Sonra laf fark ettiniz değil mi?
Vallahi ben onu dedim ya, M H P grubu da şaşırdı. Hiç beklemiyor. Tabii canım, M H P grubu böyle ne oluyor, ne oluyor ya <laughs> falan diye bir şaşırdı ama M H P içerisinden, e, yani bir çok M H P kültüründe evet gelmez.
Ya bu kadar bu, bu gelmez, tepki gelmez. Hayır, hayır, hayır. Orası artık tarikat şeyh modeline gitmiş Nevşin Hanım. Yani onlar artık mürit, e, Mürşid-i Kamil'le Devlet Bey, onlar Allah'la bir rabıtalarının olduğunu ve oradan gelen şeyle töresini kullandığını düşünüyorlar.
Hmm. Ama Afşin Bey, Türk milliyetçilik geleneğinde devlete aşırı değer verme deyim var ya ve Devlet Bey de ya Devlet Bey derin devletin sesi gibi artık.
Evet. O devleti yanlış devlet mi anladılar diyorsun?
Hayır. Şimdi kamuoyunda da çıkın sokağa deyin ki ya bu adam devletin sesi, sonuçta derin devlet, e, Türkiye'yi yönetiyor. E demek ki böyle uygun gördüler. Baktılar uluslararası konjonktüre, işte etrafımızda seksen tane oyun dönüyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de e, bekası için bunu yapılması lazım ki Devlet Bey bunu sahiplenmiş. Çünkü Devlet Bey devletin içinden geliyor. Devletle istişare ediyor. Onun sesi diyorlar. Böyle mi bu iş gerçekten?
Böyle diyen kesim var ama bakın bu konu otuz bin kişinin katledilmesi, trilyonlarca dolarlık e, ülkeye zarar verilmesi, gazilerin, şehit ailelerinin olduğu, şehit edilen öğretmenlerin olduğu, çok acı hikayelerin olduğu bir e, olgudan bahsediyoruz. Bu Devlet Bey'in çok ötesinde bir durum. Yani bu Devlet Bey en uzun genel başkanlık yapan lider yirmi yedi yıldır. O kadar uzun bir konu ki Devlet Bey bile buna yetişemedi. Yani bu doksan yedi öncesinde de var. Bu kırk yıldır devam ediyor. Onun öncesindeki kültürel tarihi noktaları bir tarafa bırakıyoruz. Yani bu iş millete ait bir konu. Millete ait bir konuda Devlet Bey'in tek başına vereceği bir karar toplumu konsolide edemez. Mümkün değil. Ama dediğiniz kitle var, doğru. Yani ona tamamen bağlı bir kitle var. Mesela hiçbir siyasi etkinlik içinde değiller Nevşin Hanım.
Hı.
on puan oy alıyorlar. Miting yok, esnaf gezisi yok, üç tane tanıdı, tanı, tanınan milletvekili yok.
Evet. Doğru.
on puanları garanti. Şimdi elli küsür milletvekili var. Yayın, yanınızda izleyenler, e, izleyicilere soralım. Binlerce kişi izliyor. Google'a bakmadan beş tane M H P milletvekili adı yazsınlar oraya. Yazamazlar ki. Yazamazlar.
Doğru.
M H P bir siyasi parti değil. M H P iktidara gelmek istemiyor. M H P bir yere aday olmak istemiyor. M H P temsil etmek istiyor. Neyi temsil edeceksin? Ruhani bir kişilik, Ulu Baba, Devlet Bey. Neyi temsil edeceksiniz? Biz Türk töresini temsil ediyoruz. Türk töresinde Dede Korkut diyor ki ey oğul düşmana düşman de diyor.
Hı.
Senin Türk töresi dediğin eğer Abdullah Öcalan'ın mecliste konuşturulmasıysa bu Türk töresindeki emmen yekün kabul edilir. Yok hükmündedir. Böyle bir şey olamaz. Abdullah Öcalan bu milletin düşmanıdır. Kürtlerle ilgili sorun başka bir şeydir. Abdullah Öcalan'ın profilinde ortaya koyulacak irade başka bir şeydir. Bunları bir kere altına altına koyalım. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın o meclise adam diyor ki Gazi Meclis diyor. O meclis anayasal meclis. Ya senin o adamı hakkında hüküm var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasal düzenini yıkmak için hüküm var. Ya bu adam nasıl getirilip de mecliste konuşturulur? Bunu P K K istemiyor ya. Nevşin Hanım, P K K'nın böyle bir talebi yok ya. Açın belgelere bakın. Yok, adamlar böyle bir şey istemiyor.
Peki siz bundan sonra bir baskın, baskın seçim bekliyor musunuz siz? Böyle düşünenler var. Baskın seçim yapacaklar, ona hazırlanıyorlar diye. Sizce mümkün mü?
Baskın seçim falan olmaz. Bir kere Sayın Erdoğan kendisi süreç içinde, yani bu akil adamlar çözüm süreci içinde bile Sayın Bahçeli'nin söylediklerini söylemedi.
Hı.
Bakalım Sayın Erdoğan ne diyecek? Şimdi Özgür Bey de diyor ki gelsin devleti e, alsınlar diyor. Onlara devlet veriyorum diyor. Kimin malını kime veriyor Özgür Bey, ben anlamış değilim. Yani bu festivallerde, karnavallarda biraz kafası karıştı galiba. Onu biraz daha böyle bir yanında olmayan kurmay ekibi ikmal etmeye, hangi devleti kime nasıl vereceğiyle ilgili bir yol haritası çizmeye de davet etmek lazım. Baskın seçim olsa şu anda bu söylem var. APO meclise gelecek. Kira otuz bin lira. Millet yemeğe ekmek bulamıyor. Sağlık skandal olmuş. üç kiloluk çocukları küvezde öldürüyorlar. Eğer bu halde baskın seçim yapacaklarsa bunlar o zaman zihni dengeleri de komple kaybetmişler demek. Şu halde baskın seçim olur mu ya? Ya El kadar çocukları öldürüyorlar ya. El kadar çocukları ve utanmadan, sıkılmadan Sağlık Bakanı diyor ki bu diyor ölüm için değildir diyor ya. Bunlar diyor para kazanmak için yapıyor. Ya adamı ölüme terk etmiş ya. Sen nasıl doktorsun? İki buçuk kiloluk çocuk o kadar orada muamele görürse ölmez mi? Böyle saçma sapan bir düzenin içindeyiz. E onun en sonunda bakın tekrar ediyorum. P K K akıl edemedi. P K K bunu Türkiye devletinden istemedi. Sayın Bahçeli'nin talep ettiğini kara yılan, kara su Türkiye devletinden istemedi ya. İstemedi ya. Böyle bir şey olur mu ya? Buna acaba Erdoğan ne diyecek? Bilmiyorum ama ee...
Vallahi olumlu, ben e, az önce il genişletilmiş il, baş, il genel başkanları, il, il başkanları toplantısında konuştu. Bir cümle değindi. Yani işte devletin görevi güvenliği sağlamaktır, terörü bitirdikten sonra özgürlük falan, böyle bir şeyler söyledi. Hatta şurada söyleyeyim ben size tam ne dediğini. Çok kısa videosunu verdim ama şöyle de bir söylemiş olayım size hızlıca.
Hı hı.
E, diyor ki Cumhur İttifakı açısından açılan tarihi fırsat penceresinin kişisel hesaplara kurban edilmemesini ümit ediyoruz. Hep beraber terörün olmadığı bir ülke inşa edelim istiyoruz. Yani muhtemelen koordinelidir herhalde Devlet Bahçeli ile. Sanmıyorum ki Devlet Bahçeli hani AK Parti ile ya Erdoğan'a şey yapmadan, danışmadan böyle bir şey söylemiş olsun. Koordineli olduğunu düşünüyorum ben.
Peki ben size başka bir şey söyleyeyim. Ben yıllardır bu siyasette ilgileniyorum. Siz de mesleğiniz gazetecilik, e, aktif içindesiniz.
Evet.
Bu bahsedilen Kürt sorununun bileşenlerinin taleplerinden Sayın Bahçeli'nin acaba haberi var mı? Yani bunlar ne yaptıklarının farkında mı Nevşin Hanım? Yani bu adamların Dolmabahçe beyanı var. Bu adamların kongrelerinde açıklamaları var. K C K sözleşmeleri var. Parti programları var. Halklarına, kendi halkları dedikleri bizim Türk milletinin umdesi olduğuna inandığımız Kürt insanlarına verdikleri bir vaat var. Bu adamlar diyor ki Apo'yu affedeceksiniz.
Hı hı.
Zaten Sayın Bahçeli affetti. Onu geçtik, tamam.
Hı hı.
İki, anayasada diyor Türk'ü çıkartacaksınız ya da Kürt'ü ekleyeceksiniz diyor.
Hı.
Üç, özerklik seviyesinde belediyelere yetki vereceksiniz diyor. Dört, Kürtçeyi ikinci ana dil olarak tanıyacaksınız diyor. Başlangıçta bizim bu dört taneden diyor hayatta geri adım atmayız. Şimdi bu işe girenler Apo'nun şöyle diyeceğini mi düşünüyorlar? Tamam, ben geldim D E M grubuna. E, yıllardır da Ankara'ya gelmemiştim. Tapu Kadastro Lisesi'nde okudum. Mülkiye'de okudum. Havasını özlemişim. Şu terörü bir bitirelim. Sonra oturur konuşuruz. Böyle mi diyeceklerini zannediyorum. Böyle bir şey var mı ya? Ya bu halkla gerçekten dalga geçiyorlar. Bakın ben ki Türk milliyetçilerinin içinde aşırı demokrat, işte ne bileyim H D P'lilerle e, diyalog kurmaya, sohbet etmeye çalıştığı için dışlanan, Kılıçdaroğlu'na destek verdiğimiz için teröristlere aynı yerdesiniz denilen, H D P'nin mecliste işi yok, bunlara yardım vermeyin, her partilerini kapatın, bunları meclis dışına atın dediklerinde kardeşim bir ülkenin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamı terörist olamaz, beş milyon altı milyon oy veren kişiye terörist diyemezsiniz diyen Abdullah Zeydan'ın hakkını aldıklarında ben de destek vererek hukuken işte tavır koyan bir adamım. Ben Bahçeli ile kıyaslandığımda bugün Bahçeli benim yanımda marjinal kaldı ya. Bahçeli ya marjinal kaldı. Ben Bahçeli'ye artık Sayın Bahçeli'nin üstünde bir söylem var mı yok mu millet onu tartışmaya başladı. Akıl alacak gibi değil.
Yani.
Yani gerçekten akıl alacak gibi değil. Ve bunların bir sonucu yok. Ben bu işleri incelemiş, okuyan, ilgilenen bir adam olarak söylüyorum. Kürtler, bu Kürt siyasetçiler bu dedikleriminden en az bu dediklerim kadar talep olmadan bu masadan kalkmazlar, bu işi bitirmezler. Adamlar bangır bangır bağırıyor. Bu P Y D dedikleri Öcalan'ın iki bin beşte talimatıyla kuruldu ya. Adamın açık beyanları var. Y P G onun silahlı gücü bunun talimatıyla kuruldu. Rojava bu şekilde ya, açıp okusunlar. K C K dedikleri yapı dörtlü bir sistem öngördüğünü yazıyor. Türkiye Kürdistan'ı, Suriye Kürdistan'ı, Irak Kürdistan'ı, İran Kürdistan'ı. Bu dördü üstünde konfederasyon yapısıyla K C K'da birleşecek diyor. Ya bunları biz okuduk kardeşim, siz okumuyor musunuz bunları? Yani ben bu e, son şöyle söyleyeyim.
Peki.
Bu iş güzel bir yere varsın, varsın da bunlar kimle e, amiyane tabirle bir yatağa girdiklerinin farkındalar mı değiller mi? Ben onu anlayamıyorum. Yani hazırlıkları var mı yok mu? Sadece biz bunu bitiriyoruz demeyle bu iş bitmez. Bunun sonuçları var, arkası var.
Hı hı.
Onun için Türk milliyetçileri noktasında da Sayın Bahçeli kesinlikle tek başına söz söyleme selahiyetine sahip bir isim değildir.
Peki. Teşekkür ederim Afşin Hatipoğlu. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.